Yavaş. Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçemizde yapılacak işlerimiz var. Her zaman da gezmek olmuyor. O işleri de yapmamız gerekiyor. Bugünkü planımız şu. Ee, burada yaz günlerinde arklara sırayla su veriyorlar. Yukarıki arka su gelmiş. O yüzden o fırsatı kaçırmayalım. İş planımızı önce onu ekledik. Ağaçlara yol açıp e, bahçenin sulamasını o şekilde yapacağız. Sonraki planımız arabayı park ettiğimiz yere böyle çok güzel gölgelik ama şöyle bir sorun yaşıyoruz. Mevsimine göre meyveler oluyor ya, duttur, şudur budur, sürekli üzerine dökülüyor, leke yapıyor ve çok büyük sorun oluyor. Biz de üzerine onun tente böyle bir e, diktirdik, terzide birleştirdik ama onu yukarıya asması var. Onun yerini bir güzel yapacağız. Araba artık şey yapmasın. Sonra bahçemizde ne olmuş, ne bitmiş, ne haldeler, ona hep birlikte bir bakacağız. Videomuza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoları beğenip abone olup bildirim zilini açarsanız ve yorumlarda da fikirlerinizi bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Şimdi arıktan suya yön verdik. Bahçemize ağaçları falan olduğu gibi bununla sulayacağız.
Ben de şunları kenara temizleye temizleye.
Ağaçlar da sulanmış oluyor.
Ben de sulandım.
<laughs>
Boyum uzar mı acaba?
Bayağı su içinde kaldın hakikaten. Şu terlikleri değiştirseydin, o terliklerle yapmasaydın.
Çizmeleri ne zaman giyeceğiz acaba?
Koşun.
Kışın giysek yine iyi. Kışın da giymedik.
Alışkanlığımız yok ya, unutuyoruz. Evet.
Evet, buradan kanalın suyunu açtık. Güzel su geliyor bize. Böyle yol verdik. Ağaçlara doğru gidiyor.
Şuradan bir yol var. O tarafa gidiyor. Ve buradan buradan şu ağaca verdik. Buradan alıyor, devam ediyor. Her yer su bak. Her yer su. Buradan ağaçlara. Şuradan da yol açtım. Buradan bu ağaca geliyor zaten. Bunlar hep budanacak tekrar. Bir kere budadık, bir daha istiyor. Buradan böyle bütün ağaçlara oradan iniyor, oradan oraya geçiyor böyle. Arkadaşlar buraya arabaya garaj yapacağım. Şu brandayı da üzerine çekeceğim ki çok incir falan dökülüyor. Şimdiden dökülmüş bile. Burası çok güzel gölgelik böyle. Çok güzel kuytuluk bir yer. Buraya arabamız için bir garaj yapacağım.
Önünü bir açsan mı? Hem budama.
Tamam.
Ya mecbur musun oraya kadar çıkmaya?
Evet. Sen verebilecek misin şeyini?
İnşallah.
İlk nerede kaldı o ya? Tam buraya yapmayacaktım ki onu. Ha nerede kaldı o?
Tarzan gibi gezmesi hoşuna gitti galiba.
Ha.
Hedefi şaşırdın.
Şey burada olduğuna göre buna yapacakmışım ya. Şuraya yapacak.
Şimdi merdivenden çıkıp vereyim mi?
Sen ver. Buralar kolay. Şunları düğüm atayım şuradan da. Çok güzel olmuş her yer. Dur bir devam bakayım.
Evet.
İyi.
Hah.
Buradan incirler dökülüyordu ya üzerine arabanın.
Evet evet.
Leş yapışıyordu bir de. Leş gibi oluyordu. Üzerleri falan nasıl olmuştu ya incirden.
İncirler bayağı evet.
Şuralar hep dolmuştu. Hala var biraz da. İncir değil.
Aracı mahvediyordu. Şu an çok iyi oldu.
Şimdi böyle üzerinde düşenler de oradan yuvarlanır aşağı iner.
Aynen öyle. Üstünde kalması mümkün değil.
Evet, güzel oldu. Şöyle. Şuraya azıcık gerdireceğim, tamam. Evet, güzel, yeterli. Güzel oldu kız.
Eline koluna sağlık.
Sevindim. Bu da bitti. Evet, karpuzumuz da çıkmış. Patlıcanlar ne durumda? Burada bir tane var.
Evet arkadaşlar. Halimiz budur. Yalnız sıcakta bir daha kesinlikle e, şey yapmayalım. Sabah erken ve akşam biz de dayanamıyoruz, işe de girdi mi durduramıyoruz kendimizi. Ama gerçekten de biraz tansiyonumda oynama oldu gibi hissediyorum. Bu arada şu, şu da gözümü alıyor ya. Kedi var ya. <laughs>
Ne yapıyor burada bu ya? Sen ne yapıyorsun burada ya?
Hiç arkamızı bırakmıyor.
Hmm, gölge arıyorlar ya onlar da. Ne yapsınlar?
Hmm. Hem yanımızdan ayrılmıyorlar hem gölge yerde de öyle bekliyorlar. Evet, bayağı bir yorulduk. Şimdi yavaş yavaş eve gidelim. İş bitmez. Evdeki işlere devam edelim. Bir daha görüşünceye kadar tüm gurbetçi dostlara ve tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgilerimizi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bildiğin koşuyor ha bu. Gel.